Herkese merhabalar. Evet, bugün mutfağımda sizler için çok güzel bir kış tatlısı hazırlayacağım. Tatlımızın adı yok. Siz koyun isterseniz. Çünkü kestane, balkabağı, portakal, fındık, hindistan cevizi, çikolata, bunları buluşturacağım bir kupta da servis yapacağım bir tatlı olacak. Malzemeler nelermiş hemen bakalım. Şimdi ilk önce burada bir 8-10 tane haşlanmış kestane var. Soydum bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi kabak tatlısından ayırdığım 4-5 parça az şekerle pişmiş bal kabağım var. Bir çay bardağı eriyebilen bu bitter çikolatalardan çikolatam var. Bir çay bardağı krema var. Üzerini süslemek için fındık, hindistan cevizi. İçerisinde birazcık portakal kabuğu kullanacağım. Bakın portakalın, bir bütün portakalın ne kadarını rendeledim görüyorsunuz. Şöyle aşağı yukarı yarısının kadar kabuğu var. Ve tarifimize başlayalım. İlk önce böyle küçük bir tencereye kremayı boşaltıyorum. Ve krema kaynayınca içerisine çikolatasını ilave edeceğim. Şimdi kremanın kaynamasını beklerken ben de kabakları blenderda püre haline getireceğim. Şimdi kabakların içerisine buradaki kestanelerden biraz ekleyeceğim. Çünkü hem kabağın içinde hem çikolatalı karışımın içinde biraz kestane olsun istiyorum. Yine ezeceğim bunları da beraber. Bakın krema kaynadı. Gayet güzel. Kaynamayı görüyorsunuz. Köpük köpük. Ocağı kapatıyorum. Kremayı ocaktan alıp çikolatayı ilave ediyorum. Bu şekilde çikolatanızı yakmadan daha sağlıklı bir şekilde eritmiş olursunuz. Şimdi çikolata eriyinceye kadar güzelce karıştıracağım. Çikolata güzelce eridi gördüğünüz gibi. Bu aşamada portakal kabuğunu ekliyorum. Şimdi içerisine kestaneleri ekleyeceğim. Biliyorsunuz bunun bir miktarını bal kabağına ilave etmiştim. Onun püresi hazır. Şimdi kestaneleri de aynı şekilde. Şimdi bunu da blenderdan çekip güzelce püre haline getireceğim. İlk önce eşit olarak püreyi boşaltacağım. Şöyle kabaca dörde böldüm. Önce birer kaşık böyle bırakıyorum. Sonra birazcık düzelteceğim. Şimdi geldi sıra kestaneli çikolatamızı boşaltmaya. Evet.
Evet, kestaneli, çikolatalı, bal kabaklı tatlılarımız artık dondu. Donuncaya kadar bekledim ki hani üzerine süslemesini rahatça yapabilelim diye. Şimdi birazcık Hindistan cevizi koydum, birazcık da fındık koyuyorum. Şimdi bakın, bu çok sağlıklı bir tatlı aslında. İçerisinde öyle aman aman abartılı şeker, yağ vesaire yok. Kullandığım çikolata bitter acı çikolata. Bal kabağında beta-karoten var, lif var. Kestanede bolca potasyum var. Çikolatanın faydalarını zaten biliyoruz. Evet, buyurun size güzel bir kış tatlısı.